Kuvvetli alkışlar lütfen. Biz de destek olalım. Hülya Hanım'ı alkışlayalım. Hülya Hanım zaten karşılığını veriyor Berk Bey'e. Çok teşekkür ederiz vakit ayırıp geldikleri için.
Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz Ali İhsan Bey. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, sağ olun. Bir hemşerimi ağırlamanın mutluluğu içerisindeyim.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum.
Ama siz son derece İzmitliymişsiniz bildiğim kadarıyla.
Son derece. Orada doğdum, orada büyüdüm, orada oturuyorum.
Anneler babalar da orada.
Tabii, tabii, tabii.
Aman maşallah ne kadar güzel.
Orada doğdular, orada büyüdüler.
Beyefendi de Konyalı.
Evet.
Ama aile galiba Mersin'deler.
Mersin Mut'ta yaşıyor.
Söylediniz mi gidiyorum Alfapetek'e yarışmaya diye?
Tabii söyledim.
Ne dediler?
Çok mutlu oldular yani.
Al da gel dediler mi şampiyonluğu?
Evet. Hı hı.
Güveniyorlar size. Maşallah. Çok teşekkür ederim bunun için efendim. Galiba siz burada gönüllü çalışıyorsunuz Yeşilay'da, öyle mi?
Ben teşekkür ederim. Evet, Yeşilay gönüllüsüyüm.
En sevdiğim şey böyle eşantiyon not defterleridir, kitaplardır. Beraberinde zannediyorum elinizi taşın altına nasıl koyuyorsunuz onları anlatan yazılar da var içinde değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
İnceleyeceğim.
Adikta 3 aylık dergisi her 3 ayda bir çıkıyor. Yeşilay.
Her 3 ayda bir çıkıyor. Onun dışında bazı küçük ipuçları da verdiniz. Onları burada söylemeyin.
Tabii ki.
Hiç gerek yok. Biz sizi merak ediyoruz daha çok. Müsaade ederse Hülya Hanım da öncelikle şöyle bir seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak kendinizi anlatın.
Tabii ki.
Merhabalar, ismim Hasan Berk Özel. 2004 doğumluyum. Marmara Üniversitesi'nde Fransızca Siyaset Bilimi okuyorum.
Şu anda hazırlık.
Aslen Konyalıyım. Evet, şu an hazırlıktayım.
Hı hı. O zaman gününüz, akşamınız, her şeyiniz Fransızca ile dolu.
Maalesef.
Maalesef mi? Yok canım, güzel bir uğraştır herhalde.
Gramer çok zor ya.
Bir süre sonra değil mi insanı sıkıyor. Siz kaç tane yarışmaya katıldınız şimdiye kadar?
Daha önce iki yarışmaya katıldım.
Kazandınız mı?
Gün birincisi oldum ikisinde de.
Hı hı.
Birinde hükmen birinci oldum aslında.
Hükmen mi? Allah Allah, ortalık karışmış.
Birinci gelmediği için ben birinci oldum.
İyi olmuş. İyi olmuş. Bugün öyle bir şey olmaz.
Tabii.
Merak etmeyin. Bu da aslına bakarsanız yani uzun bir maraton. Evet. Bunun da bir hafta finali var. Bakalım burada da gün şampiyonluğuna ulaşabilecek misiniz? Hülya Hanım müsaade edecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Bakalım.
Bakalım.
Hep birlikte göreceğiz.
Hülya Hanım aynı şekilde efendim.
Merhaba Ali İhsan Bey.
Öncelikle kendinizi şöyle bir izleyenlere anlatır mısınız?
Tabii ki.
Buyursunlar.
Hülya ben. 1973 İzmit doğumluyum.
Maşallah.
İzmit'te yaşıyorum. 26 senelik bir çalışma hayatım oldu. Bunun 25 senesi kamuda geçti. 2 yıl önce emekli oldum. Taze bir emekliyim. Hobilerle uğraşıyorum. Hayatıma yeni insanlar katmak, olanlarla güzel vakit geçirmek, biraz hayatı yaşamak adına böyle bir karar aldım.
Ne güzel.
Çok da mutluyum.
Ne mutlu size.
Çok da mutluyum şu anda.
Ve de ne kadar güzel aktardınız yani. Hülya Hanım'a bir alkış verebilir miyiz lütfen?
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Darısı başımıza.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Sağ olun.
Çok memnun olduk efendim.
Ben de çok memnun oldum.
Hakikaten öyle yeni bir ritmin içerisine girmişsiniz.
Evet, evet.
O ritmin bir parçası olarak da bizi kabul etmişsiniz.
Anneler Günü'nde aradınız beni. Müthiş bir hediye oldu benim için.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim tüm ekibe, sizlere.
Çok biz teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için efendim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Devamı gelecek mi? Onu belirleyeceğiz şimdi.
İnşallah bakalım.
Bakalım.
Nurdan Hanım sırasını bekliyor. Daha doğrusu kim çıkacak karşıma diye heyecan içerisinde.
Evet.
Evet. Hadi bakalım onun rakibini bir belirleyelim.
Bakalım.
Önce harf tablosu.
A kendini gösterdi. Tez canlıdır biraz. Zarını da göndersin. Biz de bunu başlatalım. Haydi hayırlı olsun. A harfinden 3 puanlık bir soru geliyor efendim. Hızlıca okuyacağım. Demiş ki bir bölgeye veya yabancılara özgü ses perdesi değişiklikleri. A, A, A. Erken bastınız.
Aksan.
Sonrasında yakaladınız. Aksan 3 puan değerinde. Şimdi yenisi B harfiyle başlayacak. O da Berk'in B'si zaten. Buyursunlar, sizin olsun. Çok teşekkür ederim. 3 puan değerinde. Hemen okurum. Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'u kapsayan birleşmenin adıdır. B. Hop.
Belarus.
Belarus değildi ama öyle başlıyordu da.
Benelux.
Benelux gayet güzel oldu. Küçük bir dil sürçmesi yaşamıştık ki o 3 puanı orada bırakmadınız efendim.
Evet.
Çok güzel yaptınız. Buyurun siz hiç uğraşmayın. Ben C harfinin zarını döndürdüm. C harfinden de 2 puanlık bir soru geldi. Yine yani hızlı olmak lazım belli. Okuyalım. Demiş ki patates, mısır hatta tarhanadan yapılan atıştırmalıktır. C, C, C.
Cips.
Cips. Kesinlikle doğru. Çok hızlısınız Berk Bey. Bu hız beni korkutuyor.
Gençlerle yarışmak.
Sürat felakettir ama bazı noktalarda da çok hızlı olmamak lazım.
Fazla hızlıyım.
Çünkü ben daha Ç demeden basıyor beyefendi.
Bakalım.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Dur bakalım. Döndürdük. 3 puan mı? İki kelimeden oluşur cevabımız. Onun altını çizelim.
Peki.
Hemen okuyalım. Bir bilgisayarın sunucuya bağlı olmaksızın çalışması. Ç.
Çevrim dışı.
İşte oldu. 3 puan kazandırdı. Önleri de değiştirdi. Ama tabii ki bu çekişme için daha erken. İlk satır alışma satırıdır. Buyurun ulaştık D harfine. Onun da zarını bir döndürelim. D harfinden geliyor. Yanında 4 puanlık bir soru getiriyor. Cevabı hemen her dilde aynı. Hadi okuyalım. Demiş ki bir bilim dalında uzmanlık ve yetkinliği gösteren akademik unvan. D, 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 D. Burası aldı.
Doktora.
Unvan. Yaptığımız şey doktor yeter.
Doktor.
Doktor size 4 puan kazandırır. Doktor sizin peteği 2 basamaklı puanlara taşır efendim. Aynısını diliyorum Berk Bey sizin için. Buyurun o doğrultuda da E harfinin zarını döndürdüm. 4 puanlık bir soru çıktı karşınıza. 2 kelimeden oluşuyor aradığınız cevap. Ve fonetik olarak da birbirini takip eden kelimeler aslında. Okuyalım. Demiş ki gereksinim duyulan ufak tefek şeyler E. Var mı evde bir E?
Eksik gedik.
Eksik gedik. 14 yaptılar. Tamam tamam, moral bozmak yok, moral bozmak yok.
Aklıma gelmedi maalesef.
Ne demiştik efendim? İlk satır alışma satırıdır demiştik değil mi?
Tabii.
Siz güzel başladınız, sonra bir eliniz soğudu. Şimdi şu F harfinden gelecek artık 4 müdür 5 midir? Olmaz olsun 3'müş. 3 de yeter. Onunla tekrar sizi yarışmaya bağlayacağız. Parmak ucuyla yapılan hafif vuruş F. Nedir?
Fiske.
İşte o kadar. 8.
Evet, verdim.
Şimdi o 8'i 2 basamaklı puanlara yükseltme zamanı. G harfinden geliyor, sizi bekliyor. Berk Bey. Hop. G harfinden huzurlarınıza 3 puanlık bir soru. Tek kelimeden oluşur. Kısacık da bir şeydir efendim. Hemen okuyorum. Demiş ki endişe, tasa, kaygı, G. Kısacık demiştim, kısacık. Hop.
Gam diyeceğim.
Olur mu?
Oldu.
14'e 17 yaptı. Şu sizin 8'i henüz taşıyamadık efendim, ne yazık ki iki basamaklı sayılara.
Evet, maalesef.
Ama şans illaki bir yerde dönecek. Bazen rakibin dikkatini dağıtmak gerekiyor. Mesela hazır Hülya'nın H'sindeyken acaba zarı siz mi döndürseniz?
Basalım. Tabii ki memnuniyetle.
Buyurun efendim, buyurun efendim. Bütün bu uğraşım sizin için. 5 puan değerindeymiş Hülya Hanım. Hemen okuyorum efendim. Diyor ki bir rüyayı veya bir olayı iyi bir durumun belirtisi saymak. He, he.
Hayra yormak.
Hayra yormak 5 puan değerinde. 13 yazıyor orada. Lütfen onu dikkate almayın efendim. Uğursuz falan değil o. Hatta uğur bile getirebilir size. I mı İ mi? Şimdi öğreneceğiz. İlk muallak Petek'teyiz. 5 puan değerindeymiş. 5 puan değerindeyse iyidir o. Hemen okuyayım. Halk ağzında ilahi inancın sağladığı kuvvet. İ. Hop.
İman gücü.
İman gücü 5 puan değerinde. Bu sefer daha hızlı olan taraf Hülya Hanım. Yenisi geliyor efendim. Ben de müsaadenizle hızınıza ayak uydurmaya çalışacağım. K harfinin zarı döndü bile. K harfinde garip garip sorular. 3 puanlık olanı iki kelimeden oluşur. Şöyle sorulur. Demiş ki ağızda 4 adet bulunan çoğu hayvanın en önemli saldırı silahıdır. K, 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 K. Erken basıyorsunuz, ondan yanmıyor işte bu. Neymiş efendim?
Köpek dişi.
Köpek dişi. Bak doğru zamanda basmak.
Alışamadım. Tabii.
Ama yani deminden beri söyledim, rica ederim. Ne olursunuz şu K'yi L'yi bekleyelim, değil mi?
Heyecandan herhalde.
İki tane soruyu kaçırttı size. İkisinin toplamı 12 puan falan ediyordu, haberiniz olsun. Döndürdüm. L harfinden 3 puanlık soru. Hemen okurum onu. İnce parçalar halinde yırtılmış L.
Lime lime.
Lime lime.
Ayak uyduramadım butona ya.
Ya niye öyle oldu? Ya erken ya geç oluyor. Şimdi biz bir senkron uyduramadık sizinle.
Evet.
Oysa ki yani güzel de başlamıştık hadiseye.
Ya anlam veremedim.
Tamam, ben size uymaya çalışacağım efendim. Kusura bakmayın, şu andan itibaren taraf tutmaya başladım.
Estağfurullah efendim.
Çünkü siz tek başınıza idare edebiliyorsunuz. Neredeyse 30 olacaksınız. Biz de 20'nin peşindeyiz. Hazır mısınız hocam?
Hazırım.
Ben de hazırım. Dönsün. 4 puan geldi. M harfinden geliyor. Tek kelimeden oluşuyor efendim. Hızlıca cevaplayabileceğiniz bir kelime olduğunu da düşünüyorum. Batı kökenlidir. Aslına bakarsanız bir önektir. Lütfen M'yi bekleyin. Birden çok öğeyi, çeşitliliği ve çokluğu ifade eden önek. <gasps> M. Şimdi basmıyor.
Bende yok.
Yok mu?
Mesela birden çok disiplin. M disiplin.
Multi.
Multidisiplin 4 puan değerinde. 13'ten kurtulduk. Haydi şu 17'yi de 20'nin üzerine çıkartalım. N harfinden geliyor. Geldiği gibi dönüyor. Ne getiriyor yanında? 5 puan. Çok güzel. Efendim bu bir sanki soru tabiri gibi.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı. Ama anlamı şöyle. Tabii ki, elbette, lafı mı olur anlamlarında soru kalıbında bir tabir. Ne? Hop.
Ne demek?
Bravo. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. 30'un üzerine çıkarttınız efendim peteğinize. Şu 17'nin peşindeyiz değil mi?
Tabii ki.
Döndürdüm o zaman. O mudur, Ö müdür belirsiz olan zarı. 3 puanlık bir soru geldi. Bu da bana diyor ki Ö harfiyle başlar cevabı. İki kelimeden oluşur efendim o cevap. Bakın nasıl sorulmuş. Yarından sonrası Ö.
Öteki.
Öteki mi? Öteki değil o.
Önümüzdeki.
Önümüzdeki mi? Daha kalıplaşmışı yok mu? Ö1. Yarın değil. Yarın değilse Berk Bey bak çık çık yapıyor.
Öbür. Öbür gün.
Öbür gün 3 puan değerinde. Ha gayret, ha gayret. Böyle boşlukları bulduk mu canlı okumanız lazım. Sizden beklediğim atak budur. Döndürdüm zarı.
Nedendir bilmiyorum, bilemiyorum.
Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Lütfen. İnsanın aklı bazen kendine düşman oluyor.
Evet.
Bir tarafa atın onu. Görmezden gelin.
Hı hı.
3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Kısa imza. P. Hop.
Paraf.
Zaten Hülya Hanım affetmez böyle şeyleri. Metaforiklerde falan bazen birazcık nefes alabiliyor. Fakat bu düz sorular, yani sözlükte ne yazıyorsa öyle sorular,
Aslında metaforikleri daha da severim.
bir nefes alıyorsunuz ama. Bunlarda ışık hızıyla cevap veriyorsunuz maşallah.
Direkt. Teşekkür ederim.
Dönsün bakalım. Bu seferki R harfiyle başlayacak. 4 puan birden getirecek. İngilizceden girmiş dilimize. Okuyalım. Diyor ki kızartılmış sığır eti R. Hop.
Rosto diyeceğim.
Rosto değil. Orada da kızartma var. Roast.
Rizotti gibi bir şey yok.
Yok, yanlış yere gittiniz.
Olmadı.
Rosto daha güzeldi. Kızartma, rosto da oradan geliyor aslında.
Roast beef mi?
Roast beef, evet, sığır eti de işte beef. Biftekler.
Ben Türkçe olduğunu bilmediğim için söylemedim ilk başta.
Türkçe değil zaten. İngilizce dedim ya ben baştan.
İngilizceden beef.
Geçtiğini anlayamadım yani Türkçe'ye.
Dilimize İngilizceden geçmiş, geçtikten sonra da biraz düzeltmişiz onu.
Roast beef.
Şimdi roast diye mi yazalım onu?
Evet.
Roast dedik, bitti.
Tabii ki.
Bakalım burada neler var. Dönüyor. 4 puan değerinde S harfinden geliyor. İki kelimeden oluşuyor efendim cevabı. Dikkat, leziz bir şey. Peteğinden arındırılmış arı mamülü. S.
Arı mamülü ne?
Saf bal, süzme bal.
Saf bal. Süzme bal 4 puan değerindedir. Onu güzel yaptınız. Son anda değiştirdiniz. 40 puanı yakaladınız. Aradaki puan farkı 16. Kapanır mı? Kesinlikle kapanır.
Kapanır.
Kesinlikle kapanır ama inanç lazım. Buyurun.
Ben inanıyorum.
Ben de. Size de 5 puanlık bir soru okuyorum. Hemen gelsin lütfen. Demiş ki ressam sehpası şe şe şe.
Şövalye.
Ama bu kadar hıza karşı kolay olmuyor tabii.
Önce düşünüyorum işte.
Evet.
Düşünmeden basmam lazım.
Evet. Yani hani hızlı düşünüyorlar demek ki.
Evet.
Buyurun gelsin T harfi. Belki orada daha hızlı hareket edebileceğiniz bir şey çıkar karşınıza. Yine mi 5 puan? Güzel. İki kelimeden oluşuyor. Vallahi mesela bana deseler ki Berk Bey'i birisine tarif et. Sizi tarif ederken ilk bu tabiri kullanırım ben. Buyurun bakalım. Güven veren, aydınlık çehreli T.
Temiz yüzlü.
Kendini de biliyor. <laughs> Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
29 oldu, 30'a çıkamadık. Az kaldı, az kaldı, halledeceğiz. U mu Ü mü? Dönsün. Güzelini getirsin. 5 puanlık bir soru. Hemen okuyorum efendim onu. U harfiyle başlıyor. Kara, hava, deniz yollarının ve araçlarının oluşturduğu şebekedir. U nedir?
Ulaşım ağı.
Ulaşım ağı kesinlikle doğru cevap. Ha gayret.
Kaçırdık.
Geliyor musunuz Berk Bey?
Basamadık.
Bekliyoruz efendim sizi. Bekliyoruz. Buyurun V harfine. 3 tanecik kaldı. Döndürün. Döndürün. Sizin olsun zar. V harfinden 6 puanlık soru. Oo, şimdi bu biraz garip. Çünkü kalıplaşmış bir tabir. İki kelimeden oluşuyor. Sizin sevdiğiniz metaforiklerden.
Peki. Bakalım.
Hani deyimler falan geldiği zaman bir yarışmayı izlediğinizde hah benim sorular diyormuşsunuz ya.
Severim. Diyorum evet.
Öyle sorular ama belli olmaz.
Evet olmaz.
Biraz kendimizi serbest bıraktık efendim.
Yelpaze geniş.
Soruyu önce okuyayım. Ondan sonra gerekli açıklamayı yapacağım. Unutmayın, iki kelimeden oluşuyor cevabımız.
Peki.
Görelim. Varacağı yere tokalaşır gibi ulaşmayı uman yolcunun sloganıdır. Ve mesela nereye gitsin? Sizin memlekete Konya'ya gidiyor. İşte saat 12'de arabaya binerim. Ondan sonra da hadi bakalım Konya.
Ver elini.
Ver elini Konya. 40, 41 mi?
Hızlıydı.
Yanlış hesaplık. Tam 41 kere maşallah diyecektim.
Hızlıydı.
Hızlıydınız hakikaten.
Olsun, 41 kere olsun.
İyi maşallah.
Olur yok. 40'ın 41'in üzerine çıkartırsınız. Şimdi iki tanecik petek kaldı efendim. İki tane petek kaldı. Evet. O iki peteğin ikisinin birden sizin olması gerekiyor. Çünkü birini eğer Hülya Hanım alırsa muhtemelen yetişemeyiz.
Mümkün değil. 6'yı geçemeyiz zaten.
Evet, zor. Döndürdüm zarımı bakalım. Bu sefer Y harfi için döndürdüm.
Butona yetişir.
5 puan değerinde bir soru çıktı karşıma. İki tane eş anlamlısını vereceğim size. Bir tanesi doğudan, bir tanesi batıdan girmiş dilimize. Bu Türkçedir. Okuyalım. Mevduat plasman Y.
Mevduat, hani vadeli vadesiz mevduat. Plasman da bir işe yürümesi, gelişmesi için sağlanan kaynak diye herhalde açıklanabilir. Yani
Plasmanı hiç duymadım.
Mevduat.
plasman boş verin onu zaten. Mevduat yeter aslında ya.
Bir,
Bankaya para veriyoruz. Ona da mevduat.
Yatırım.
Onun ismi yatırım. 50 oldu. Bu zar dönerse 10 getirmez hocam. Olsun. Siz bunu yine de bir döndürün bakalım. Z'nin zarı işte çıktı karşınıza.
Döndüreyim bakalım.
3 puan değerindeymiş. 2 kelimeden oluşuyormuş. Nasıl soruluyormuş? Süre tanımak. Z.
Zaman vermek.
Oldu bu iş. 53'ü yakaladık. Fakat karşınızdaki bu ışıl ışıl beyefendi de aslına bakarsanız şampiyona yakışır bir performans sergilemedi mi?
Pırıl pırıl. Yakışır. Kesinlikle. Çok.
O zaman Berk Bey'i bir alkışlayalım.
Alkışlayalım.
Tekrar tekrar.
Siz daha önce de başka yarışmalara da gitmişsiniz.
Evet, git.
Aktiviteden hoşlandınız mı beyefendi?
Çok, butona basmayı seviyorum yani.
<laughs> Bir daha çağırsak gene gelir basar mısınız?
Basarım.
Vallahi buton da sizi sevdi, mekan da sizi sevdi.
Evet.
Sizi burada gün şampiyonu, hafta şampiyonu olarak tekrar görmek isterim.
Ben de isterim.
Müsaadenizle şunu da teslim edeyim. Bir de kazananı birlikte alkışlayalım ama.
Teşekkür ediyorum. Tabii.
Hülya Hanım bileğinin hakkıyla kazandı efendim.